Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 3. sınıflarım. Sevgili öğrenciler, matematik ders kitabımız sayfa 155 paralarımızın etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere uygun sayıları yazalım diye söylemiş. Bakalım şimdi 5 lira kaç kuruş diye yazmış sevgili öğrencilerim. Şimdi öncelikle şu bilgiyi yazalım. 1 lira kaç kuruş sevgili öğrencilerim? 100 kuruş değil mi? Evet, o zaman 5 lira dediğine göre ne yapacağız? 5 tane 5 çarpı 100 kuruş olacak. O da ne yapar sevgili öğrencilerim? 500 kuruş yapar. Şöyle yazalım. Evet, 9 lira 10 kuruş. 9 lira ne yapar sevgili öğrencilerim? 900 kuruş yapar. 10 kuruş da buradan eklediğimizde 910 kuruş yapar. 1 lira 75 kuruş. 1 lira 100 kuruş değil mi? 75 kuruş da burada 175 de burada 175 kuruş olur. 250 kuruş kaç lira kaç kuruş? Evet, 100 kuruş 1 liraydı sevgili öğrencilerim. Bakın 250 ne demek? 200 artı 50 demek. 200 kuruş 2 lira yapar. 50 kuruş değil mi? 2 lira 50 kuruş yapar. 405 kuruş da ne yapar? 400 artı 5 olarak yazacağız. 404 lira yapar. 5 kuruşu da buraya ekleyeceğiz sevgili öğrencilerim. 600 kuruş. 600 kuruş ne yapar sevgili öğrencilerim? 600 zaten 6 tane 100 demek değil mi? 6 tane 100 kuruş. Yani 6 lira 0 kuruş kaldı. Kuruşa yer kalmadı sevgili öğrencilerim. Devam ediyoruz. Aşağıdaki madeni paraların kaç lira kaç kuruş ettiklerini karşılarına yazalım. Evet, bakın bu 1 TL ne yapar sevgili öğrencilerim? Zaten lira olarak yazacağız bunu. 1 lira. Burada da 50 kuruşumuz var. 50 kuruş yapar. Bakın 50 kuruş burada. 75 kuruş da burada. Bunları 50 ile 25'i ne yapıyorsunuz? Bakın topladığımız zaman 50 25 daha 75 yapar. Burasını 75 kuruş olarak yazacağız. 25 kuruş, 50 kuruş, 75 kuruş değil mi? Bunu da 75 kuruş olarak yazacağız. 50 kuruş, 75 kuruş, 10 daha 85 kuruş, 5 tane yaptı sevgili öğrencilerim. 90 kuruş yaptı. Burada bakın 1 liramız var. 1 lira 50 kuruş, 25 de buradan 75 kuruş yaptı. 50, 50 daha ne yaptı? Bakın bu ikisi 1 lira yaptı sevgili öğrencilerim. Evet. 1 lira yaptı. Burası da 50, 25 de burası 75 kuruş yaptı. Buraya da 75 kuruş olarak ne yaparız? Yazarız sevgili öğrencilerim. Evet, burası bu kadar. Devam edelim sevgili öğrencilerim. Evet, şurada problemimiz var. Onu yapalım 156'da.
Defterimize çözelim demiş. Elif anneler günü için bir vazo almak ister. Vazonun fiyatı 10 lira 50 kuruştur. Elif'in biriktirdiği para 7 lira 25 kuruştur. Buna göre Elif'in kaç liraya ihtiyacı vardır? Kaç liraya ihtiyacı vardır sevgili öğrencilerim? Şurada bakın yazalım ya da şuraya yazabiliriz. 10 lira 50 kuruş sevgili öğrencilerim. Kendisine ne varmış? 7 lira 25 kuruş varmış. Bakın çıkarma işlemi yapıyorum. 50 kuruştan şurası kuruş sevgili öğrencilerim. 50 kuruştan 25 kuruş çıkartıyorum. 25 kuruş buradan eksiği var. 10 liradan da 7 liraya çıkartıyorum. 3 lirada buradan eksiği var. Ne oldu sevgili öğrencilerim? 3 lira 25 kuruş daha ihtiyacı var diye ne yapacağız? Yazacağız. O zaman 3 lira 25 kuruş evet daha evet, ihtiyacı var. Bu kadar daha ne yapması lazım sevgili öğrencilerim? Biriktirmesi lazım. Evet, bölüm değerlendirmeye geldik. Hemen bir sonraki dersimizde de 157'yi bölüm değerlendirmeyi birlikte yapalım sevgili öğrencilerim. İstediğiniz sayfalar varsa lütfen yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.